Efendim diğer yandan yeni yılı dua ederek karşılamak isteyenler tapınağa akın edince bir anda izdiham yaşandı. Kalabalık arasında ezilenlerden 12'si hayatını kaybetti, 16 kişi de yaralandı. Yeni yılın ilk saatlerinde yaşanan felaketin görüntülerini şimdi ekranlarınıza getirmeye çalışacağız.
Yeni yıl duasına akın edenler izdihama yol açtı. Çıkan kargaşada 12 kişi ezilerek hayatını kaybetti. 2022'nin ilk felaket haberi Hindistan'dan geldi. Yeni yılı dua ederek karşılamak isteyenler akın etti. Mata Vaishno Devi Tapınağı'nda izdiham yaşandı. Tapınağa girmek isteyenlerle çıkanların aynı yolu kullanmak zorunda kalması yüzünden yaşanan izdihamda insanlar birbirini ezdi. Canlarını kurtarmak isteyenler direklere tırmandı. Onlar kadar şanslı olmayan 12 kişi ise ezilerek hayatını kaybetti. Elinde sopalar bulunan güvenlik güçlerinin gelmesiyle kalabalığın arasında acil müdahale için bir koridor oluşturuldu. İzdihamda yaralanan 16 kişi bu koridor sayesinde kurtarılıp hastaneye kaldırıldı. Yetkililer yaşanan izdihamda yaralananlardan 9 kişinin durumunun hafif olduğunu, 7'sinin ise yoğun bakıma alındığını açıkladı. Faciada ihmali olanların belirlenmesi için soruşturma başlatıldı.